Bekleyenler beni topa tutacaklar <laughs> çünkü. Önce onu soralım. Nisan'da atama olacak mı? Bekliyorlar. Ee, Twitter'dan oldukça fazla mesajlar var. Sizin fenomenleriniz atama bekleyenler.
Evet.
Evet.
Şimdi tabii Özge Hanım, ben e, arzu ederim ki bütün atama bekleyenleri mutlu edecek cümleyi söyleyebilmeyi ama Türkiye'nin koşulları ve bizim ihtiyaçlarımız.
Hı hı.
E, ihtiyaçlarımızı e, oranında Maliye Bakanlığı'ndan arzu ettiğimiz kadroyu alabildik mi? Alamadık ama e, koşullarda ancak bu yıl on dört bin beş yüz kadrolu sağlık çalışanını alacağız. Bu on dört bin beş yüzün on bin iki yüz yaklaşık on bin iki yüzünü şu anda Başbakanlığın onayında, o onaydan sonra Nisan ve Mayıs aylarında e, bunları e, alıma e, başlayacağız ve alacağız.
on dört bin beş yüz. Hı hı. Nisan, Mayıs.
Geri kalan yaklaşık dört binini de e, Ekim gibi e, yılın ikinci yarısında e, alacağız.
Hı hı.
Bunun dışında yine yaklaşık on bir bin hizmet alımıyla bir kadro e, alacağız.
Hı.
Bunların da izin süreçlerini başlattık. Bunların yanılmıyorsam yaklaşık dört beş binini şimdi Nisan-Mayıs'ta alacağız. Diğer kısmını da yine yılın ikinci yarısında kadrolarımıza hizmet alımıyla almış olacağız. Yıl itibariyle on dört bin beş yüz ve on bir bin küsür yaklaşık yirmi altı bin e, sağlık çalışanı e, yeni bu yıl itibariyle almış olacağız.
Pekala, bunu konuştuk. Şimdi önemli, on dört Mart Tıp Bayramı'ndan bir gün önce, yani dün, e, sağlık çalışanlarından bazıları bir günlük iş bıraktılar. E, bunu değerlendirmenizi isteyeceğim. E, siz hani <clears throat> grev parantez içinde görev, siz dediniz ki o parantezleri biz e, kaldırıyoruz burada.
Görev, evet.
E, bir taraftan da Başbakan e, Davutoğlu'nun açıkladığı e, Perşembe günü sağlık çalışanlarına yönelik bir müjde vardı. E, nöbet ücretlerine yüzde elli zam yapılacağına dair. Bunu da çok yeterli bulmuyorlar ama nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne gibi şeyler?
Şimdi tabii yeterli bulmama örneğini isterseniz birazcık da e, hepimiz e, e, hepimiz kendi özelinden kendi özelinden yakalayabilir.
Ben tabii zor sorular sorunca buradan <laughs> biraz düşüyor gibi oldum.
Ben şimdi e, özelimden bir örnekle gireyim. otuz sekiz yıllık evliyim. E, otuz sekiz yıl önce aile e, kurduğumuzda evdeki imkanlarımıza baktığımızda yani bugün inanmakta zorlanıyoruz. E, hayal ettiğimizin çok ötesinde imkanlara kavuştuk. Allah'a şükürler olsun. Ama bugün eşim de veya ailem de işte baba şu da yok, şu da olsa, eşim de iki aydır söylüyorum ama hala e, almadın, hala yapmadın. Şimdi insan hep daha iyisinin, daha güzelin peşinde koşuyor. Buna sağlık çalışanlarımızın da tabii ki en doğal, en tabii hakları tüm çalışanlarımız gibi. E, ama sağlık çalışanların emeği, fedakarlığı, dinamikleri, gecesi, gündüzü, e, hizmet verdiği kitle Derdi olan kitle. Yalnız hizmet verirken derdi olan hastaya bakmıyor. Derdi olan hastanın yakını da bizim için o kadar ilave yük, ilave çözmemiz gereken sorun. Dolayısıyla emeklerini asla karşılayamayız. E, emeklerinin karşılığını ne yaparsak yapalım e, vermiş olmayı e, başardık diyemeyiz. Daha iyinin peşinde koşuyoruz ve bu on iki yıl zarfında da çok önemli iyileştirmeler yapıldı. Bugün sağlık çalışanlarımız, hekimler dışında az önce işte kadro taleplerine baktığınızda, hemşirelerimize baktığınızda hepsi kamuda çalışmak istiyor.
Evet.
Halbuki özel sektörde de dünya kadar talep var.
Var.
Ama hepsi kamuda çalışıyor. Niye? Kamu verebileceğinin azamisini veya dışarıya göre daha iyisini, daha çoğunu ve daha güvencelisini verebiliyor. Bunun daha çok artmasını arzu ediyor musunuz? Ediyoruz. Ama biz milletin imkanlarını yönetiyoruz. Milletin imkanlarını yarınlara planlı götürmek zorundayız. O nedenle verebileceğimizin azamisini verme derdi olan bir başbakanımız, bir hükümetimiz e, ve maliyemiz var.
Hı hı.
Ben onlara teşekkür ediyorum. Gerçekten e, bütçenin cari açığıydı, hizmetlerdi, yatırımlardı, bütün bunları hep götürürken yine sağlık çalışanların özlük hakları. Şimdi e, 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 acil hizmetlerine biz geçen yıl acilde olan yüzde elli gibi bir artış yaptık, yüz on iki yoğun.
Son cümlenizi alalım Sayın Bakan. Evet.
E bu sene de yüzde elli. Ya işte saati sekiz liraydı, on iki lira oldu. E şimdi e, Çanakkale zaferinden bahsediyoruz.